Ay, of oğlum bu ne lan?
Ay.
Beyler kafanızı kaldırın bak, haberiniz olsun. Çakacağım Godzilla'yı ağzına. Baygın.
Hemen arkada.
Baydım, iki iki baydım galiba. Tamam, bitti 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 bitti. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir günde yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla beş yılın sonunda hesaba gelen inanılmaz ünvanların videosuyla karşınızdayım dostlar. Bugün öyle bir şey göstereceğim ki size abi, hesapta inanılmaz ünvanlar birikti. Bunu zaten bildiğiniz gibi dün almıştık. O ayrı bir şey ama şuraya sadece şu güzelliğe bir bakın ya, bak basıyorum. Abi bu ne? <laughs> Bu ne beyler arası diyeyim. Bak burada Global seksen iki Terminator var. Seri katil var. Globaller zaten çok önemli. yetmiş bir avcı var. En güzeli bunların arasında Türkiye üç kafanı kaldır var. Çünkü bu ünvanda bayrağımız var dostlar. Gerçekten mükemmel. Keşke birinciliği alabilseydik ama sıkıntı yok. Sonuçta aldık. Ben burada bunu kullanacağım burada. Burada en iyisi bu değil mi sizce?
Evet abi.
Yani evet.
Peki globallerde ne var? Ha, globaller destansı oluyor ama bunda bayrak olduğu için bence en iyisi şey. Dur lan, nerede lan?
Terminator da çok güzel gözüküyor abi ama. Terminator böyle.
Nerede, nerede Terminator? Aa, o da bayraklı.
on sekiz.
Ama şimdi biz şöyle bir şey yapacağız
Hepsi öyle.
Bence kafanı kaldır üç daha iyi.
dostlar. Kaf- kafanı kaldır üç daha iyi. Ben arkadaşlar daha önce hiç bölge seçmedim. Bunu bu arada bilmeyen varsa bölgeyi yapsınlar. Bilmediğiniz ünvanlar gelebilir. Biz şu anda bölge seçtiğimizde çok fazla İstanbullu. Ben İstanbul'da yaşıyorum bildiğiniz gibi. Bölge sadece yaşadığı şehirle ilgili değil mi insanların?
Aynen abi.
Evet abi.
Bölgeyi seçtiğimizde dostlar çok daha güzel ünvanlar alabileceğimizi düşünüyoruz. Sadece bölgeyi seçeceğiz ve ünvanlar gelecek. Yani inanıyoruz, inşallah öyle olur bu arada. Videoyu buna inan- inanarak başladık. Nereden yapıyoruz beyler?
Abi sağ alta oka
Sa
Oğlum baksana ne kadar güzel duruyor lan.
tıkla.
Türkiye üç kafanı kaldır.
Evet abi.
Türkiye'nin kafasını kaldıran üçüncü hesabı. <laughs> Yani şu anda kaldırmada üçüncüyüz arkadaşlar.
<laughs>
Kafanı kaldır üçüncü. Bu ne, nasıl oluyordu bu? Kill'le mi ilgiliydi? Headshot.
Full S abi. Full S.
Headshot, evet. Yani rakibe diyorsun ki kaldır lan kafanı diyorsun, headshot'ı çekiyorsun, bu ünvan geliyor dostlar. Baya güzel. Hadi şu bölgeyi yapalım bakalım, oradan neler gelecek.
Sağdaki çubuğa tıkla.
Bölge tıkla abi.
Bölge.
Bölgeye tıkladık.
Bölge.
Bölge ayarla.
Sen bölge ayarla.
Bölge ayarla.
Buradan nasıl seçeceğim lan?
Yap abi.
Abi
Marmara Karadeniz bak.
Sol alttan abi.
mouse'dan altı.
Marmara...
Yukarı kaldı abi aslında.
Neyi?
Çekmeli abi böyle.
Çekmeli çekmeli abi.
O şey yazı. Heh.
Ha, oğlum İstanbul yok mu?
Var var abi oradan
Ha, Marmara bölgesi.
Seçeceksin ilk önce abi bak.
Oha lan, bu bir şey değil mi? İlk defa görüyorum burayı ben.
Bu geleli bir, bir sene oldu herhalde.
Evet, İstanbul.
Geç
Tamam diyeceğim değil mi?
Seç.
abi.
Hadi
Seçtim.
Evet abi.
hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum gelecek mi lan acaba? Oğlum İstanbul'da çok iyi oyuncular var ama beyler.
Gelir gelir.
Bizim komşular çok iyi oynuyor.
Abi ama sen Türkiye'de üçüncüsün.
<laughs> Türkiye'de üçüncüyüm.
Yani.
O zaman İstanbul'da kaçıncıyım bakıyoruz.
Ya
Bas.
Eğer o üç kişi İstanbul'da değilse birinciyiz.
Aa beyler, TikTok Lazuri'ymiş birinci ya. Bu kim?
Abi o tekli tekli.
Abi bu tekli zaten.
Evet tamam, pardon.
tekli abi bu.
<laughs> Ne diyorsun abi ya?
<laughs>
Abi.
Dedim ne oluyor?
Aha. Bitirici vuruşlarda dördüncüyüz.
Dördüncü.
Seri katilde ikinciyiz. Oy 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 oy.
İkinci.
Türk İstanbul iki seri katil. Arkadaşlar İstanbul'un en iyi seri katili. Birincisi Furkan, ikincisi benim. Gördüğünüz gibi. Kritik bitiriş İstanbul'da kim? Oy! <laughs>
yirmi bir.
Bir.
İstanbul'un en iyi kritik bitireniyiz arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Hani İstanbul'un en iyisi. Kuduz köpek. Oo beyler yine İsta- burada ikinciliğimiz var.
iki.
Humbaracı. Aa çokuncuyuz burada.
Bu bombayla alakalı.
Bunu boş ver, bunu görme.
Bu alakası yok.
Abi biz drop'la ne işimiz var bizim? Bu ne? Drop muydu? Bomb yok.
O
Bomba.
Bomba bomba.
bomba alttaki drop abi.
Ben silahla öldürüyorum kardeşim. Buna bakalım. Burada doksan. Bak drop'la işimiz olmadığını söylemiştim.
sekiz, elli.
Evet abi.
Yakın temasta iyi ama bence. Basayım mı? Bence çok iyi.
Bas abi.
Bence bir ya da iki.
Üç falan.
Ulan bu Furkan.
dört.
Dörtmüş.
Abi, abi.
Bu Furkan kimmiş?
Evet.
Bütün her şeyi o almış ya. Avcıya bakıyoruz. Avcıda ikinciyiz. Güdümlü mermi.
otuz üç.
Oğlum buranın kafanı kaldırı nerede?
Aa, O ya öyle yazmıyor abi.
Ha kritik bu işte oğlum. Evet.
Heh, bu da birinci abi.
Evet burada da kafanı kaldırdı birincisi. Şimdi bunun ünvanı bunun ünvanını nasıl alacağız?
Hem de farkla.
Abi bir şey değil mi? Bu ünvanlar pazartesi günü saat gece üçte veriyor.
Abi oyundan çıkır yapsana. Hayır hayır bu zaten
Ekranda
Hayır bunun gelmiş
vardı.
vermesi gerekiyor da.
olması lazım. Dur bakayım bir dakika. Önce buradan bakayım bir.
Pazartesi veriyor ya.
Önce buradan
Bizi
Pazartesi veriyor.
bakıyoruz.
aldıydı. Ha, hayır hayır lan. Abi çıkır yap düzelir o.
Çık gir yapıyorum o zaman.
Ünvanımızı verin.
Pazartesi veriyor. Harbi pazartesi veriyor.
Şimdi hemen hemen çık gir yapıyorum.
Ama abi şey biz şu an videoyu çekiyoruz ya mesela.
Ne? Evet.
Şey var biz önceden almadık ki. Etkin oraya kaydolmadık önceden.
Tamam.
Ama belki verir diyoruz biz.
Aa.
Vermez kanka vermez.
Dur tamam deneyelim. Çıkış yapıp tekrar
Oğlum.
Vermez ya.
giriyorum.
Biz orayı mesela seçmeden önce bizim altımızdaki birinciydi.
O zaman bir dakika benim bir dakika
Aa evet.
O adam birinciydi. Biz şu an
pazartesi mi alacağız bu ünvanları?
Pazartesi günü gece saat üçte
aynen.
Alamayacağız.
yenileniyor abi.
Allah kahretsin.
Ben size dedim
Ya
Sadece
pazartesi günü gelecek.
arkadaşlar İstanbul'un en iyi headshot atan oyuncusuyum ama ünvanı alamayacağım.
şu an birinci olarak gözüküyoruz.
Bu ne ya? Lan oğlum ne oldu? V P N Hindistan çıktı böyle.
Abi ne yapıyorsun Vural abi?
<laughs>
<laughs> Aa ne oluyor?
Oğlum başka bir şey yok.
Abi korkmaya başladım he.
Başka bir şey.
Aga ne oluyor? Aga?
Hayır lag değil.
Klan liderimiz hile mi? Şok şok şok.
<laughs> Oğlum ne? Arkadaşlar bir dakika açıklıyorum. Açıklıyorum. <laughs> Şimdi geçen gün P U B G India'ya, Hindistan'a bir şey geldi. Ve ben ona buradan <laughs> girmeye çalıştım, o yüzden ama giremedim ama zaten. Yani girsem videosunu görürdünüz. Yoksa oğlum V P N Hindistan'da ne yapacağım? Yani Amerika'yı falan kurarım başka bir şey için.
Abi bu ne? Bilgisayar yarım saat açılıyor.
Bizimki var ya şu anda maça girmişti.
Kardeşim ne yapalım, dandik bilgisayar.
Abi abi.
Ne yapalım, bilgisayarımız dandik kardeşim, yüreğimiz var bizim de.
Abi gidin tablet alın, bu ne ya?
Ben tablet almak istiyorum arkadaşlar.
Falan girelim artık.
Benim tableti bildiğiniz gibi Umut kardeşimize hediye ettik. Ben tablet almak istiyorum ama bakalım. Önümüzdeki günlerde tablet alabilirim. Bizim Luzi falan öğretecekmiş bana Levni, değil mi? Öğreteceğiz bunu.
Evet abi.
Evet abi.
Söz mü lan?
Geleceğiz evine uygulamalı olarak öğreteceğiz.
E, abi evini basacağız.
Tamam lan.
Evinde öğreteceğiz direktmen.
Tamam şimdi ünvanlara bakıyoruz. İnşallah gelmiştir bu arada.
Yok
Yok abi
Bastım.
abi dediğimiz gibi ya.
pazartesi günü.
Pazartesi gece saat üç.
Pazartesi geliyor abi.
Oğlum gelme.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, pazartesi günü İstanbul bir numaralı ünvanımızı takacağız. Ama bugün görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, bunların hepsi bu arada önemli ünvanlar. Zaten beş tanesi destansı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yeni ünvanımız oldu. Bence en iyisi Türkiye kafanı kaldır. Uçakta da bayrak gözükecek değil mi?
Evet abi aynı böyle
Evet.
Oo, o zaman uçağımız da açık şu an.
gözükecek.
Şimdi arkadaşlar böyle bir Erangel maçı girelim. Şöyle sağlam bir win almaya çalışalım. Ellerimiz de sıcak zaten bizim ekipçe. Hem uçakta nasıl görünüyor ona bakalım. Hem de dostlar şöyle güzel güzel fightlarımızı atalım. Bu arada like istemediğimi hatırladım dostlar. Şimdiden birer like atmayı unutmayın. Çok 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 teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık. Başlayalım. Ne yazıyor kafamda lan?
Aa, olur abi ben atarım.
Ay Türkiye
Üf,
Türkiye kafanı kaldır üç yazıyor.
üç kafanı kaldır diyor.
Oğlum kayıt S S bir şey al.
Of.
S S al. S S al.
Aldım. Dur bekle yerinde dur.
S S S S S. Arkadaşlar şu an ekrana geldi. Bizim ekipten şöyle görünüyormuş. Bayrak görünüyor mu bayrak?
Gözüküyor.
görünüyor abi.
Oy oğlum adamı var ya ne yaparım biliyor musun? Kafasını
Abi ben şimdi adamım mesela. Geldim seni gördüm. Allah'a emanet.
headshot yiyor.
Quit at.
Otomatik headshot yiyor. Otomatik headshot yiyor bu arada.
Hile gibi abi direkt otur.
Of çok iyi ya. Ünvan var ya arkadaşlar, hayatımda aldığım en iyi ünvan diyebilirim. Türk bayraklı olmasıyla zaten her şeyin üstüne çıkıyor abi. Bu arada İstanbul'da da Türk bayrağı var. İstanbul biri alırsak daha da iyi o.
Bak şimdi baba baba baba.
Geliyor. Yok mu Royal Pass banında birisinin bizi geçmesi?
Oo.
Ay,
Ay.
Ay.
of oğlum bu ne lan? Çok güzel.
Bir de isminin yanında da var ya abi.
Harbi çok güzel abi.
Beyler, beyler kafanızı kaldırın bak, haberiniz olsun. Gördünüz mü?
<laughs>
Kaf- kafanızı kaldırın.
Ne oldu ya?
Abi korkudan kimse tümünden
Oo, vural Üzül.
Yemin, yemin ederim evet.
konuşamadı he. Onu fark ettim.
İnsanlar dedik ulan şimdi bunlar bize headshot atacak. Ordu var ordu. Direkt şu altımız var ya, burayı almalıyız.
Botlu vardır abi. Botlar var.
Hatta iki iki var ya, şuraları alabilirsek çok iyi olur.
Marked a location. Marked a location.
Oy kaç kişi geldi abi?
Çok fazla kalabalık. İndim ben Yasna'ya ya. Burada loot yapıp arabayla basarız abi. O ne lan? Oha! Lan camı nerede bu evin?
Ne oldu abi?
Yanım dolu. Aldım birini. Tek mi bilmiyorum ama. Ha ikilermiş.
Geliyorum abi.
Arkadaş tutmaya gitti. Bulunduğum evin penceresi yok abi, bu ne ya? Kulübenin arkasında tutuyor şurada.
Marked a location.
Buz attı.
Açılabilir miyim ona?
Ha zıplıyor bu.
Sen beni öldür abi. Seni çok seviyorum ya.
Eyvallah. Eyvallah abicim, hadi görüşürüz. İstek at bana. S P L suplex tamam. İstek at bana. Adam var önümde, bot.
Bot geldi abi.
Abi burada ses var ama bot mu gerçek mi bilmiyorum.
Bot yapıyor gibi o.
Çatıma adam indi. Adam adam indi adam.
Çatana adam mı?
Tamam. Aldın galiba.
Yok abi yok.
Yok yok var abi.
Başka.
Ha başka mı? Oğlum Allah seni ne yapmasın.
Botu vurdum.
Aa, evet evet çatıda adam var.
Aşağıdan da biri geliyor.
Geldim. Yanındayım. Aşağısı bot olabilir.
Bot vurmuyorum abi botu.
Zıplıyor abi bu. Zıplıyor zıplıyor.
Çatı mı zıplıyor?
Ha o vurduğun çocuk o zaman.
Bu da zıplıyor.
Vurduğun çocuk.
Oğlum hani doğma hakkı yoktu?
Botu vur abi.
Söyle.
Abi sen eskiden İstanbul'da Selahattin
Araba.
Araba bizde.
abinin yanında
Tarayayım mı?
Abi bunlar getirdi
Çat.
çalışıyor muydun?
arabayı.
Çok eskiden.
Evet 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 doğru.
Taksi.
Abi o benim amcam. Abi o benim amcam.
Nasıl amcan oğlum? Senin adın ne? Ben yeğenlerini tanıyorum.
Allah çarpsın amcam.
Senin Berat Berat diye kuzenin var mı?
Allah çarpsın Daşkın.
Senin Berat diye kuzenin var mı?
Selahattin Daşkın. Aynen abi. Şey de abi çocuğun ismi Burak.
Oha.
Çocuğun ismi Burak abi.
Burak evet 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 evet.
Benim benzine bakın abi.
Tamam paşam, çok selam söyle bana onlara görüşürsen.
Vural abi ekler misin lütfen? Tamam abi ekler misin?
I D ver ekleyeyim. Buggy başka beyler.
Adam geldi abi. Abi adam geldi. Abi adam geldi.
Dağılın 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 dağılın.
Abi üç yüz otuz beş.
Ay canı yok.
Oha oğlum kaç araba lan bunlar? Bir de önlerinde Toros gidiyor.
Kalabalıklar da abi.
Ne oluyor abi?
Biz çocukların arabasını alıp uzayalım. Söyle bir daha I D'ni.
Buradayım abi buradayım.
Bizim acil gitmemiz lazım. Seri söyle seri.
Söylüyorum abi. Vural abi bir de
Tamam konuşuruz sonra.
Gel drop düştü abi.
vurun vurun. Abi.
Aa, aa.
Ya, abi çıkın.
Canı bir. Baydım abi. Baydım.
Helal lan. Neredeydi? Info koy.
Abi kask salayım mı?
Bu direktmen kapıda. Kapıda abi.
Gerek yok, gerek yok.
Direktmen şurada.
Evet ayak sesi var başka. Buradalar.
Sağ sağ.
Abi bunlar da geliyor.
Bravo.
Sesler karışıyor ya.
Yakın ayak, yakın ayak.
Ay, yanındayım abi. Çocuğu vurdu. Çocuğu vurdu. Girdim abi önüne. Abi bu çocukları vur bence bak.
Sağda. Önünde abi.
Silahım yine tutukluk yaptı ama vurdum.
Abi bunlar bizi bildirir he.
Abi evet bildirecekler.
Bildirir abi.
Araplar konuşuyordu bu arada.
Vur vur bunları vur abi.
Vuracağım.
Çarpıcı.
Aa oğlum bir dakika lan, bizim buradan vurdu çocuğu.
Abi konuşuyordu bu arada.
Bizim buradan çocuğu vurdu.
Orhan abi, şimdi Muharrem abi vurdu.
Abi alsana şunları.
Muharrem abi vurmadı mı?
Ha tamam. Ha lan başka san.
Ben vurdum abi, zıplayarak
Drop düştü.
Abi gel gel.
geliyordu.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Vurur.
Vallahi banlatacak bizi.
Abi ses var, ses var, ses var önüm.
Tamam.
Nerede?
Önüm, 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 önüm.
Nerede?
Önüm abi burada.
Geliyorum. Burada mavi değil mi? Aa bir dakika lan, neresi bu?
Finish yemedim. Yemedim yemedim kaldım.
Buzi'ye gidiyorum. Buzi'ye gidiyorum.
Bekle abi. Gösterisi halledeceğim.
Molotov attı. O oynuyor galiba. İyisin.
Aşağıdaki bot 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 bot.
Aa şurada da var. Beyler bu bina var. Bu bina var. Bot var. Bu bot bu bot ama bina var. Bina var. Bina var. Bina gerçek.
Abi çok kalabalık.
Burada bir yerde pusuyor.
İçeride. Direktmen finish oynar.
Köşede köşede. Gel.
Burada.
Aldım.
Karşımızda biri. Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Nerede info?
Aynen.
Burada çatıdaydı ya en son. Aşağıya atlamış. Kaçıyor, geriye doğru kaçıyor.
Oyna oyna üstüne oyna.
Şu eve girdi.
Yakalarsa çeker. Dikkat, tek gitmeyin. Çok katlıya mı girdi?
En son bu eve girdi abi. Durdu. Üst kata bomba attım full. İçeride büyük ihtimalle abi.
Üst üste abi.
Tamam geliyorum.
Üstü üstü abi.
Aynen.
Bomba istersen.
İçeride içeride yatıyor abi içeride.
Allah sen ne yapmışsın Emi? Oğlum ne oluyor lan burada? Yasnaya ye neymiş lan beyler Yasnaya?
Adam çat diye vuruyor ha.
Arkadaşlar orada direkt finish yedik.
Araba
Üste ölüp buraya bir geldik. Burası daha kalabalık.
Abi red zone var, duralım mı?
<laughs> Allah. Duralım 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 duralım, kafamıza düşecek bu. Aa bitti lan bitti.
Ha, ha tamam bitti.
yemedi. Bitti bitti bitti.
Yalnız araba çok güzel değil mi oğlum ya?
Evet abi.
Bayağı tatlı lan.
Şu yanları yansa var ya.
Evet harbiden yanları yanıp
Yanları yansa.
Bunlar
sönse bir de ge düşünsene gece modu olsa böyle yanıp sönerek gezsek üf.
Şey var ya abi. Bir tane yılbaşı aracı var.
Hı, evet.
Uaz'a. Onda mesela yanıyor.
o sönüyor. Aynen o yanıyor sönüyor abi.
Kasıyor buralar.
Marked a vehicle.
Oha bayağı kasıyor beyler.
Var abi.
Adam indi önümüze.
Bir dakika solda araba mı vardı? Oha beyler oyun çöktü. Burada salıyorum bir.
Çok kastı abi.
Burası olabilir bu arada. Buggy, buggy gelmiş buraya. Dikkatli girin.
Sağımız var.
Şu yukarı bir çıkayım. <laughs> Sıra bekliyoruz. O nereden sıkıyor?
Sıraya diziliyor.
En son sana bir hainlik yapmıştım abi, hatırlıyor musun?
Oğlum aşağı yatmıyoruz lan.
Kapıyı kapatmıştım.
Şurası.
Marked a location.
Badili bir tane. Tek mi lan acaba? Tekse kafa atılabilir aslında oraya.
Out.
Abi Türkiye tepe. Abi seni çıkar oradan. Dört kişi.
Watch out.
Bana bana bakmıyor diye ilgilenmiyordum da.
Baydı abi, Türkiye baydı, oynasak mı Türkiye?
Toki'ye mi oynasak yoksa Bugatti'deki tek adamı mı?
Ama bence oynamayalım.
Bence Türkiye oynayalım abi.
Abi Toki çok sıkıntı ama öyle bir pusuyorlar ki.
Toki çok sıkıntı evet.
Kanka blok var. Blokla çıkamaz mıyız? Çıkarız bence.
Yok yok. Ama o şey Bugatti oynayabilir.
Ben de baydım Toki'yi.
Nereye baydın abi?
Toki.
Gel gel gel.
Bugatti oynayabiliriz ama ya.
Bugatti oynayalım ya, Bugatti. Go.
Baydı abi orayı. Bayıldı önümüz.
Tam kilini çekeriz.
Gürkan Bey baydı.
Arkadaşı da olabilir. Aa arkadaşı var içeride, var var.
Yok var burada birisi.
Badili, badili.
Çok yedi yedi benden dedi.
İyisin. Oha Skull'da var. O oha oğlum bu ne lan?
Arada kalacağız şu an.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kulübeden pikliyordu.
Evet abi.
Help!
Ay. Cover'ım abi.
Bir dakika benim orada da.
Kulübe bakmıyor şu an.
Buralar A M R ile orayı çok rahat bulursun ha.
Abi çok kasmaya başladı ha.
Nereye lan?
Şu Toki Toki.
E kulübeye bakıyordum da tamam.
Thank you.
Ha, bence buradan sıkışırız abi ya.
Abi sisliyim ben buraya çıkacaksak.
Buggy, buggy oynuyor.
Çıktı galiba abi bu.
Buggy sesi duydum da.
Hmm.
Nasıl ya?
Cover'dayım. Birisi çatıda, birisi de ikinci kattan pikliyor.
Body yedi de.
İki hikayede. Çıkalım mı abi biz buradan?
Çıkalım.
Ben sisledim, isterseniz çıkalım abi.
Thank you.
Arabayı düzelttim abi ben.
Çıkalım hadi.
Tamam, benim bug'im var zaten. Çıkın abi.
Ya Toki Fight'ta.
Ama niye son iki oynuyor ya?
Hmm.
Bak abi şurada şurada.
Watch out!
Vural abi.
Gördüm, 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 gördüm.
Oha çocuk üç baydı.
Öldü. Tek bu kalmış.
Şu, oy. Basalım mı? Baygınları var ya.
Basalım. Bas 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 bas.
Bas.
Çıkıyorum arabaya. Biliyoruz hangi Toki olduğunu. Bombalarız önce. Godzilla bombası olsaydı var ya çok rahattı.
Aynen. O baygınları
Öldü abi, öldü öldü.
Godzilla bombası yapmaya çalışıyorum.
kaldıran tutar abi.
Aynen.
Ay bu
Yok
Ne oldu?
başka başka.
yok öldü abi.
Başka olabilir o.
Yok lan.
Başka kanka
O Godzilla bombası yaptım
üç baygın
başka.
tamam. Godzilla bombası yaptım.
vardı abi, sen dördüncüyü vurdun bitti.
Başka takım da vardı ama öyle bir sorun var.
En arka Toki'den giriyorum abi.
Tamam.
Vurdular abi onu.
Kim vuracak oğlum onu?
O çocuk bir ve üç attı, sen de sonuncu adamı vurdun. Aynen. Bak adam yok şu an.
Ayak sesi var.
Aa varmış lan, nasıl lan?
Adam var.
Burada burada.
Bekle bekle. Sakin sakin sakin.
İki.
Çatı.
Yaktım ben çatıyı.
Ben de Godzilla attım. Atladı galiba biri.
Abi atayım mı Godzilla bombası?
Ver ver ver. Cam, can dönüyor. Baygın.
Şu oynuyorum.
Çok iyisin.
Kili de geldi direkt. Aa ne oldu lan orada?
Bir alır abi.
Aa bitti abi
Merdivende bomba mı var?
Bitti galiba.
bitti.
Bitmiş olabilir.
Evet.
Aynen bitti abi bitti. Molotof atmışlar.
Maluzi bitmiş mi abicim? Bitmiş mi?
Beyler.
Bitti abi, bitti abi orası ya.
Evet evet.
Orası bitti abi.
<laughs> Ama abi Godzilla
<laughs>
Abi ama bak bunlar
Abi adam bir vs üç
bombası çok O P ya.
farklı. Bak bu ipler.
attı, sen de sonuncuyu aldın.
Hayır kanka bu adam bunlarla çatışıyordu yine.
Bak abi yayın kesti şey e, sen kayıttasın
Bitti
Aa, araç geldi araç.
ya.
abi, bitti bitti.
Araba.
Araba.
Kesit olarak göstereceğim benim demek istediğimi.
Araba araba araba. O değil de bu Godzilla bombası varken kimse Tokyo pususu atamaz bu arada, söyleyeyim de. Çok dehşet bir şey abi bu ya.
Evet abi çok O P ya.
Çok dehşet bir bomba bu.
Duvar arkası vuruyor ya.
Çok güzel gerçekten. Tavayla neyi basınca oluyordu?
Altım abi.
Bu mermi mi?
Yok abi bomba şey A mı?
Hmm.
Hmm. Godzilla şeyle abi, bombayla mermi.
Normal bomba verdi bana, şaka gibi. Godzilla'yı demiyorum oğlum ben.
Altım dolu.
Şeyi.
Abi altım iki. Hep benim.
Abi sana A salabilirim.
Altın iki mi?
Hı hı.
A vereyim mi?
Lan oğlum altında iki kişi varmış. Ver ver ver. Kaçıncı kat ta şey yapabiliyor mu? Hesaplayabiliyor mu?
E, üç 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 üç. Yani en üst kat abi.
En üst yani. Tamam bekle beyler, bir sakin. Godzilla falan basmaya çalışıyorum. Basamadım.
Hayır.
Abi
Aa başka vurdu, başka vurdu, başkası arkada dolu.
Ben de içeri geliyorum. Beyler adamlar içeride. Bekle bekle bekle.
Abi burada burada hemen hemen burada.
Bekle tamam bekle.
Üçüncü katta.
dur abi al.
Aa Godzilla bombası attı.
Sağ ol.
İyi, Godzilla bombası attı.
Yanıyorum.
Can dönüyorum.
Hepimiz can basıyoruz.
Sakin. Molotof atıyor. Aşağı atladım ben. Aşağı atlayın gerekirse. Beyler o diğer çocukların lootundan patlayıcı almaya gidiyorum ben. Bekle. Bu, bu Toki'nin lootundan patlayıcı almaya gidiyorum.
Tamam.
Burada da çok loot vardı.
Luzi sen supportsun değil mi bana abi?
Yatın siz orada yatın. Siz orada yatın.
Yani ben de sana support.
Evet.
Nerede?
Tamam tamam.
Tamam buldum, bomba buldum bayağı. Bekle daha bulacağım.
Abi şu karlıyı bir baysam var ya.
Boş ver kardeşim, şu yakını bir halledelim. Bir Godzilla bastım, tamam sıkıntı yok. Daha geleceğim.
<laughs> Abi bu kristal atarsan biz de ölüyoruz değil mi?
Yok oğlum, sizin yanınızdan karşıya atacağım. Siz ölmezsiniz. Ölmeyin sakın şu an. Şu an sakın ölme. Üstesiniz değil mi siz?
Beni yaktı.
Nerede abi?
Ka- Hala aynı yerde mi? Onun infosunu ver.
Baydım birine.
Geliyor geliyor, yakın var.
Baydım.
Can basıyorum.
Oğlum niye daldın içeri?
Abi hayvan gibi pişiyorlar.
Tamam da abicim.
Abi elini kurtarıyorum.
Ben iki sandım abi, onlar üç mü?
Senden atladı.
Kanka sen niye dışarıdasın?
Baydım iki, iki baydım galiba.
Ha. Alttayım abi. Altta tutuyorum.
Tamam bitti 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 bitti. Oha oyun burada bitmiş beyler.
Thank you. I got supplies.
iki üç kişi üç kişi kafa geliyor olabilir. Son üç kalmış.
Çık abi üst kata.
Tamam sıkıntı yok. Şey diğer şeye gittiler. Godzilla Mozilla bir şeyler bas abicim. Alanı var mı senin?
Gel abi. Patlayıcı kristal saldım.
Tava falan var burada.
Yok abi ağım yok. Aa buldum. Bunu da alayım.
Tamam var değil mi alanı şu an?
Full aynı.
Tamam süper. Yerimiz de güzel ama şimdi bu kalanlar...
Ağım var. altı hakkım var abi. Ben full basacağım.
Tamam sen full bas. Acaba kalanlar şey mi? Takım mı? Asıl soru bu şu an. Dolanarak şu, şu Toki'ye geçsek var ya. Winledik.
Marked a location.
Aa birini çektiler.
iki iki kaldık.
iki iki kaldık galiba. Biz A ile Luzi. Duyuyor musun beni? A ile en üst o sağ Toki var ya, oraya geçmeliyiz.
Efendim abi. Evet.
Bu galiba şu bizim geldiğimiz Toki'de.
Tamam. Bir dakika abi. Şu dönüştürme işim bit. Bir tane daha al, şey aldım abi.
Tamam.
Godzilla aldım.
Tamam süpersin. Kalsın o sende artık, atarsın sen. Neyse safe'i bir versin bakayım ya, dur.
Geliyor abi bana oynuyor.
Aa geldi, üstüne gelsin. İkisi de, ikisi de geldi, ikisi de geldi. Çatıdalar değil mi?
Evet.
Godzilla attım, yanıyor olabilir. Aşağı atladı biri. İkisi de, ikisi de aşağı atladı, en aşağı atladı. İyisin. Çatıda mı lan diğeri? Diğeri çatıda olabilir.
Evet. Çatıda.
Tamam. Go, go, Godzilla'nı ver.
Az şey salayım mı sana Godzilla?
Gel.
Karşıya geçti.
Tamam bu arkadaşını tutamayacak. Oğlum yavaş lan, oradan görür. Solumuzda solumuzda bu arada.
Al abi.
Karşıya geçmemiş.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Watch out.
Ha o karşıya, okey.
Şurada baygınım var benim.
Dur baygını çekeyim ben gidip info vermesin.
Ben sana full şu an kristal yapmaya çalışıyorum.
Nereye geçmiş bu anlayamadım.
Çatıda abi, şu karşı çatımızda.
Şurada değil mi?
Marked a location.
Önümüzdeki Türkü var ya abi. Aynen. Yok yok orada değil abi şu. Bekle. Şurada yatıyor abi.
Watch out!
Emin, bak yanlış info olabilir. Bana bana şu diğer benim insert'ümden sıktı gibi geldi bana.
Abi en son oraya kaçtığını gördüm ben.
Yok şeyde, en büyükte, en büyükte. Şurada.
En büyüğe mi kaçmış?
Marked a location.
Aynen tam şurada köşeden bakıyordu.
En son öndeydi, oraya geçmiş o zaman.
Tamam. O A V M'li olan mı acaba?
Bir tane kriz şeyim var değil mi?
Evet, bir tane Godzilla'm var. Yanaşabilirim aslında aile ya. Tamam, A V M'li olanmış evet, onun, onun da infosunu aldık.
Girelim dersen girelim abi.
Çakacağım Godzilla'yı ağzına.
Geldim.
Hasar yemiş olabilir. Aile en çatıya çıkalım mı? En çatıya.
Çıkalım abi.
Çıktım. Geldi burada merdiven ağzında. Bir altı, bir altta şu an.
Vurayım mı abi, görüyorum şu an.
Nerede ki?
Godzilla attı.
Oha. Aşağı atladı galiba.
Abi bak hemen odada. En üst katta odada.
Tamam, görürsen bir daha vur ya. Uğraşmayalım. <laughs> Oğlum ne maçtı ya bu böyle? Bir Yasnaya'da anlamsız fightlar, bir Toki'de anlamsız
Çok güzeldi.
We are number one.
fightlar derken arkadaşlar oyunun bittiğini bile anlamadık. Vallahi güzeldi. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başta unlucky olduk ama oğlum senin tipin ne öyle ya?
Victory belongs to us.
<laughs> Öyle yapıyor. Ha, başta bir unlucky öldük ama onun haricinde güzeldi. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet.